Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elli yedi Numaralı Yolcu adlı bir Amerikan aksiyon gerilim filmini anlatacağım. Dikkat, ileride spoiler var. İyi seyirler. Charles Rane çok sayıda bombalama, suikast ve diğer iğrenç suçların başını çeken kötü şöhretli İngiliz bir teröristtir. Sabıka kaydına rağmen hiç yakalanmamıştır. Çünkü Charles aynı zamanda yetkilileri atlatmak için gücünü ve aldatmacı taktiklerini iyi kullanan bir kaçış sanatçısıdır. İlk sahnede onu bir ameliyat odasında etrafında birkaç doktorla birlikte görürüz. Charles yüzünün görünüşünü tamamen değiştirerek bir ameliyattan geçmek üzeredir. Bunu onuncu kez yapmaya hazırlanıyordur. Başhekim anesteziye ihtiyacı olup olmadığını sorduğunda Charles acıyı sevdiğini söyleyerek reddeder. Ameliyata bilinci tamamen açık girmek ister. Bu arada polisler binanın önüne toplanmıştır. Birisi Charles'ı ihbar etmiş ve ameliyathaneyi basıp sonunda onu yakalamak için gelmişlerdir. Göreve başlamadan önce amir herkesi Charles'ın tek başına birkaç adamı öldürebilecek tehlikeli bir suikastçı olduğu konusunda uyarır. Bir süre sonra yavaş yavaş ameliyatın yapılacağı on üçüncü kata doğru yol alırlar. Ne yazık ki Charles hazırlıklıdır. Polisler odaya girer girmez başhekimin işini bitirir. Kurşun yağmurundan sıyrılır ve koridora doğru koşar. Pencereyi kırar ve binadan dışarı atlar. on üçüncü katta olmasına rağmen yere mükemmel bir iniş yapar ve hiç yaralanmaz. Hatta sanki binalardan atlamak uzmanlık alanıymış gibi sonrasında son sürat koşabiliyordur. Tabii ne kadar hızlı koşarsa koşsun polisler arabalıdır ve sonunda onu köşeye sıkıştırırlar. Böylece meşhur Charles Rane on beş yıl süren kovalamacanın sonunda nihayet yakalanır. Güzel uçuş görevlisi Martha uçaktaki yolcuları tek tek kontrol ediyordur. Her şey yolunda gidiyor gibi görünürken aniden şüpheli görünümlü bir adam silah çekip onu rehin alır. Talepleri yerine getirilmezse onu öldürmekle tehdit eder. Martha adamın bacağına gelişigüzel bir tekme atarak yakındaki bir yolcuya silahı ondan alması için yeterli zamanı verir. Bunun ardından herkes alkışlamaya başlar. Meğer bu alıştırma uçuş görevlilerinin kendini savunma eğitiminin bir parçasıdır. Şüpheli görünümlü adam John Cutter, madalyalı bir asker ve üst düzey suçlara karşı sert duruşuyla tanınan emekli bir gizli servis ajanıdır. Bir süre sonra Atlantic International Airlines'ın genel müdürü Silly Delvecchio gelir ve John'u götürür. Görünüşe göre ikisi iyi arkadaştır. Silly ondan işe geri dönmesini ve ulusa bir kez daha hizmet etmesini ister. Ancak John bunu reddeder. Artık başkaları için hayatını riske atmak istemiyordur. Bununla birlikte Silly ona Atlantic International Airlines'ta terörle mücadele biriminin başı pozisyonunu teklif eder. John bir süre düşünür ve sonunda kendisine ayda sadece iki kez çalışması gerektiğini söylendiğinde kabul eder. Başka bir yerde Charles avukatının kendisini beklediği hücresine götürülür. Avukatı yetkililerin onu Kaliforniya'ya götürmeyi ve sandalyede idam etmeyi planladıklarını söyler. Bundan kaçmanın tek yolu Charles'ın delirdiğini iddia etmesidir. Ne yazık ki azılı terörist bu öneriyi iyi karşılamaz ve ben deli değilim diyerek avukatı masaya vurur. Bir sonraki sahnede gömleksiz John'un meditasyon yaparken ve geçmişini hatırlarken görürüz. Film daha sonra birkaç yıl öncesine John ve merhum eşinin bir markette alışveriş yaptıkları ana döner. Aniden bir soyguncu gelir ve tezgahtan para çalmaya çalışır.
Dürüst bir adam olan John onu durdurmaya çalışır ancak soyguncu karısını rehin alır. Dükkandaki herkes geri çekilir ancak buna rağmen soyguncu zavallı kadını vurur. John sonunda onu öldürür ancak karısına bakmak için geri döndüğünde karısı çoktan ölmüştür. Bu olay onu öylesine sarsmıştır ki özel ajan olarak çalışmayı bırakmış ve aylarca kendini izole etmiştir. Şimdiki zamanda John işteki ilk günü için hazırlanmaktadır. Kimliğini gizli tutmak ve içinde yaklaşık iki yüz yolcusu olan büyük bir Lockheed uçağını korumak zorundadır. John'a elli yedi numaralı koltuk tahsis edilir. Filmin adı da buradan gelmektedir. Charles ve iki F B I ajanı da uçağa biner. Demek ki uçak Kaliforniya'ya gidiyordur. Uçuş görevlilerinden biri Marta, diğeri ise Sabrina adında güzel genç bir kızdır. Bu sırada küçük bir çocuk Charles'ı görür ve ona hayali bir kurşun sıkar. Bunun üzerine soğuk kalpli katil ölmüş gibi davranır. O da çocuğa ateş ettiğinde kelepçeleri görür ve yanındaki yolcular tedirgin olur. Güvenliklerinden şüphe etmeye başlarlar ama Sabrina onlara endişelenecek bir şey olmadığı konusunda temin eder. Bir süre sonra alt güvertede şüpheli görünüşlü bir personeli arar ve ondan özel servisi göndermesini ister. Adam mecbur kalır ve metal bir evrak çantasını bekleyen tepsiye koyar. Aynı anda geveze koltuk arkadaşından rahatsız olan John da ayağa kalkar ve biraz kafa dinlemek için tuvalete gider. Kapıyı kilitledikten sonra Sabrina metal kutunun içindekileri alır. Bunun bir silah olduğunu görürüz. Her şeyden habersiz iki F B I ajanına doğru ilerler ve onları kafalarından vurarak herkesi dehşete düşürür. Charles kelepçelerini açtıktan sonra üç fedaisi oturdukları yerden kalkar ve herkesi sessiz kalmaları için tehdit eder. Charles başından beri her şeyi planlamıştır. Ajanların kendisine ticari bir hava yolunda eşlik edeceğini öğrendiğinde hemen uçağı kaçırmak için adam kiralamıştır. Bir sonraki sahnede Charles kokpite gider ve hakimiyetini kanıtlamak için pilotlardan birini vurarak öldürür. Ardından telsizden rotalarını değiştireceklerini ve uçağın resmen kaçırıldığını duyurur. Yolcular sakin kalır ve emirlerine itaat ederlerse onlara hiçbir zarar gelmeyecektir. Hala tuvalette olan John tüm bunlara kulak misafiri olur ve dehşete kapılır. Bir şekilde uçaktaki telefona ulaşmayı başarır ve durumu arkadaşı Celia'ya açıklar. Bunu takiben hava korsanlarından birini ustalıkla etkisiz hale getirir ve silahını alır ve Charles'a karşı onu kalkan olarak kullanır. Charles da Marta'yı yakalar ve ikisi arasında yoğun bir hesaplaşma yaşanır. Charles kısa süre sonra uçuş görevlisini bırakır ve ciddiyetini kanıtlamak için masum bir adamı vurur. Daha sonra John'a doğru bir el ateş eder ancak yanlışlıkla kendi adamlarından birini öldürür. Kargaşadan yararlanan John ve Marta oradan kaçar. Asansöre biner ve yük ambarına kadar inerler. Orada daha önce şüpheli görünen adamla karşılaşırlar ve hava korsanları hakkında bir şey bilip bilmediğini sorarlar. Adam şok olmuş gibi davranır. Ancak uygun bir anda bıçağını çıkarır ve John'a saldırmaya çalışır. İkili çetin bir düelloya girişir ve sonunda kahramanımız etkileyici bir tekmeyle kötü adamı yere sermeyi başarır. Onu bağladıktan sonra Marta ile birlikte uçağın aviyonik bölümüne giderler. John tüm yakıtı boşaltmayı ve acil iniş yapmayı teklif eder. Marta kazaya yol açabileceğinden bu fikre kesinlikle karşı çıkar. John bunun tek yol olduğunu açıkladığında mecburen izin verir.
Yakıt neredeyse bittiğinde ikisi de iniş takımlarına doğru yönelir. Çünkü burası fazla yara almadan uçaktan atlamak için en iyi yerdir. Neyse ki plan işe yarar ve Charles yakıtlarının azaldığını öğrenince pilotlardan en yakın havaalanına acil iniş yapmalarını ister. Bu arada Atlantic International merkezinde Silly ve üsleri kaçırılan uçağın Louisiana'daki Lucille Gölü'ndeki küçük bir piste inmeye hazırlandığını öğrenir. Silly hiç vakit kaybetmeden bir helikoptere biner ve bölgeye doğru yola çıkar. Başka bir yerde John ve Martha atlayabilmek için uçağın inmesini beklemektedir. Birkaç dakika sonra uçak nihayet durur. Ancak ikili atlamak üzereyken korsanlardan biri onları arkadan pusuya düşürür. Martha bir kez daha rehin alınırken John uçaktan atılır. İki polis olay yerine gelir ve uçağın güvenlik şefi olduğunu anlatmaya çalışsa da John'u tutuklarlar. Charles kontrol kulesine bağlanır ve şerif şefi Bay Biggs'le konuşur. Charles uçağı on dakika içinde yakıt ikmali yapması gerektiği konusundaki taleplerini açıkça dile getirir. Karşılığında yüz yolcuyu bırakacağına söz verir. Şerif anlaşmayı kabul etmeyince Charles beş yolcuyu öldürür. Bu durum Bay Biggs'i korkutur ve sonunda uçağa yakıt ikmali için yeşil ışık yakar. John kontrol kulesine getirilir ve Bay Biggs bile onun kötü adamlardan biri olduğunu düşünür. Kurnaz Charles onu bir kez daha arayıp John'un kendisine ihanet ettikten sonra kaçan adamlardan biri olduğu yalanını söylediğinde şüpheleri doğrulanır. Bunu duyan Bay Biggs memurlarına John'u bodruma kilitlemelerini emreder. Ancak John etkileyici bir şekilde onlarla dövüşür. Bir polis motosikleti kapar ve uçak pistine doğru yola çıkar. Bu arada uçağa yakıt ikmali yapıldıktan sonra Charles söz verdiği gibi yüz yolcuyu serbest bırakır. Ama kargaşadan yararlanarak şüpheli görünen adamla bir adamını daha yanına alıp gizlice dışarı çıkar. Üçü daha sonra yakındaki bir panayıra gider. Kontrol kulesinde F B I nihayet gelir ve Bay Biggs'ten durum hakkında tam bir rapor vermesini ister. Şerif John Cutter'ı dövdüklerini ve yakaladıklarını söylediğinde baş ajan sinirlenir ve John'un onlardan biri olduğunu açıklar. Karnaval panayırının başka bir yerinde Charles ve adamları onları yakalamakta hala kararlı olan John tarafından takip edilmektedir. John'un kendilerini takip ettiğini gören korsanlardan biri onu vurmaya çalışır ama ıskalar. Kurşun masum bir insana denk gelir ve tam bir kaos yaşanır. Bu sırada John bir dönme dolaba tırmanır ve hava korsanlarından biri onu takip eder. İkili küçük bir kavgaya tutuşur. Bu kavga adamın dönme dolaptan aşağı atılması ve anında ölmesiyle sonuçlanır. Bunun ardından John, Charles'ı gafil avlayıp üzerine atlar ve sonunda onu etkisiz hale getirir. F B I ve yerel polis onu götürürken Silly de gelir ve arkadaşını teröristle başarılı bir şekilde mücadele ettiği için tebrik eder. Ne var ki sorun henüz tam olarak çözülmemiştir. Charles memurları serbest bırakılmazsa uçaktaki fedailerinin yolcuları teker teker öldürmeye başlayacağı konusunda tehdit eder. Öfkeli John onunla pazarlık yapmaya çalışır ama nafile. Böylece başka seçenekleri kalmayan F B I ve diğer yetkililer Charles'ın uçağa geri binmesine izin verirler ancak bir fikirleri vardır. Yakındaki bir binanın tepesine keskin nişancı yerleştirecekler ve Charles'la diğer hava korsanları görünür görünmez vurarak onları öldüreceklerdir. Tüm görevi yönetme işi John'a verilir. Bir sonraki sahnede iki F B I ajanı Charles'ı uçağa götürür. Ancak içeri girmek üzereyken keskin nişancılar onları vurmaya başlar. Meğer şüpheli görünen adam önceden gelip ilk keskin nişancıları öldürmüştür. Kısa süre sonra hava korsanlarıyla ajanlar arasında bir çatışma çıkar ve aralarında şüpheli görünen adamın da bulunduğu çok sayıda kişi ölür. Uçak da uzaklaşmaya başlar ama John kolay kolay pes etmeyecektir.
Silly ile birlikte Bay Biggs'in arabasına biner ve ondan uçağı takip etmesini ister. Amaç geri çekilebilir iniş takımına tutunmak ve böylece uçağa binmektir. Bu son derece tehlikeli olmasına rağmen onun için çocuk oyuncağıdır. İniş takımlarına hiç zorlanmadan tutunur. İçeri girdikten sonra kargo bölümüne gider ve korsanlardan birini öldürür. Sonra Sabrina'ya arkadan sinsice yaklaşır ve onu bayıltır. Artık ayakta kalan tek korsan kötü şöhretli Charles'ın ta kendisidir. John onunla yüzleşmeden önce kokpite gider ve yolculardan rotayı değiştirmelerini ve Lucille pistine geri dönmelerini ister. Bundan sonra son hesaplaşma başlar. John eğitimli bir dövüşçü olmasına rağmen Charles ona denktir. Kavga sırasında serseri bir kurşun camlardan birini kırarak uçaktaki hava basıncının düşmesine neden olur. Ana kapı havaya uçar ve kapının hemen yanında duran Marta uçağa canhavliyle tutunur. Neyse ki John hızlı davranır ve Charles'ı kırık kapının oraya götürür. İkili son bir kez yumruklaşır ve sonunda John teröristi uçaktan atarak galip gelir. Adamın ölmesiyle birlikte çılgınlık nihayet sona erer ve yolcular bu zaferi kutlar. John da daha sonra kontrol kulesindeki üsleriyle temasa geçer ve Charles'ı indirdiğini bildirerek onları sevince boğar. Son sahnede uçak nihayet iner ve tüm yolculara güvenli bir yere kadar eşlik edilir. Tüm bu kargaşadan bıkmış olan John gazetecilerle konuşma zahmetine bile katlanmaz ve yeni kız arkadaşı Marta ile birlikte oradan uzaklaşır. Film Silly'nin gazetecilere gururla tüm operasyondan kendisinin sorumlu olduğunu söylemesiyle sona erer.